Merhabalar. Elifçe Tariflere kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere nefis iki çeşit salata tarifi vereceğim. Geçenlerde lahana sarması yapmıştım. Onun iç kısımlarından artan sert bölümleri güzel yıkadım. Suyunu süzdürdüm. Bir lahana salatası yapacağım. Maydanozu havucuyla, turpla süsleyeceğim. Sirke, zeytinyağı. Bir de e, pancar salatası yapacağım. Bunu da güzel soydum, yıkadım, haşladım. Buna da mor lahana, taze soğan, kuzu kulağı, kıvırcık, nar taneleri, nar ekşisi, ceviz ve her ikisine de sızma zeytinyağı kullanacağım. Önce beyaz lahana salatamı hazırlayacağım. Bunun için lahanalarımı şöyle önce iri iri, sonra şöyle çevireceğim. Çok ince, o kadar ince doğramaya çalışacağım ki bu şekilde. Evet, lahanalarımı incecik doğradım. Şimdi üzerine şöyle yarım limonumu sıkıyorum. Limonumu sıktım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ediyorum. Burada iki yemek kaşığı dolusu sirkem var. Elma sirkesi. Elma sirkesi daha yakışıyor. Şimdi tuz, limon, sirke ile lahanalarımı şöyle güzelce bir harmanlıyorum. Lahanamı sirke, limon ve tuzla güzel ovdum biraz. Tatlar birbirine karıştı. Şimdi içine de yarım havucumu rendeliyorum. Evet, havucumu rendeledim. Bir diş de sarımsak rendeliyorum şöyle. Şöyle bir tutam da maydanozumu ilave ediyorum. İncecik kıydım. Evet, lahanamız limon ve sirkeyle güzelce oldu. Yarım havucu ince tarafıyla rendeledim. Şöyle bir tutam da maydanozumu incecik kıydım, kattım. Şimdi sıra geldi zeytinyağına.
Şöyle ben dolu dolu dört kaşık koyacağım. Bu da sizin yine kendi isteğinize bağlı. Daha çok, daha az yapabilirsiniz. Bakın, bütün malzemeleri koyup karıştırdıkça neredeyse malzeme yarıya indi. Artık çünkü iyice malzeme birbirine tatlarını aldı. Sulanmaya da başladı. Biraz önce de bir tuz kontrolü yaptım. Azdı. Birazcık daha tuz ilave ettim. Hatta yarım limon daha kattım. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Evet, salatamız hazır. Şöyle ince ince dilimlediğim turp dilimleriyle de süslüyorum. Sonra zeytinimizle şöyle. Bunlar hep sizin isteğinize, zevkinize bağlı. Ben yakıştırıyorum. Lahanaya turp çok yakışır. Zeytin de harika oluyor. Evet, lahana salatamız hazır. Evet, şimdi sıra geldi pancar salatamıza. Bunun içinde önce bir miktar mor lahanamı şöyle gayet ince, evet, lahanalarımı incecik doğradım. Üzerine yarım limon sıkıyorum. Bir miktar da tuz atıp hem güzel sulanıyor, renk daha da güzelleşiyor. Yarım havucu da rendeliyorum. Evet, havucumu rendeledim. Şimdi haşladığım, soğuttuğum kırmızı pancarlarımı da şöyle küp küp doğruyorum. Pan- Evet, pancarlarımı da küp küp doğradım. Onları da kaseme aldım. Şimdi burada birazcık kuzu kulağı var. Bu da ekşili olduğu için çok yakışıyor. Bunları da şöyle biraz iri parçalar halinde, çok fazla ezmeden onu da ilave ediyorum. Sonra şöyle dört beş dal taze soğanım var. Ben şimdi taze soğanım vardı, bunu katıyorum. Eğer bu yoksa kırmızı soğan da buna çok yakışıyor. Harika oluyor. Onu da koyabilirsiniz. Eğer o da yoksa şöyle küçük bir miktar kuru soğanı halka halka doğrayıp tuzla ovup sudan geçirip ilave edebilirsiniz. Bunu da katıyorum. Maydanozlarıma. Sonra maydanozlarımı da çok fazla inceltmeden biraz iri parçalar halinde onu da katıyorum. Daha sonra şöyle beş altı yaprak kıvırcık. Evet, bütün malzemelerimi doğradım. Bu kasem dar geldi. Daha büyük bir kaseye alıyorum. Bakın burada kıvırcık, maydanoz, kuzu kulağı, pancar, havuç, mor lahana, limon, zeytinyağı, nar ekşisi, nar taneleri ve cevizim olacak. Şimdi kalan tuzumu da ilave ediyorum. Dikkat ederseniz tuzu en sona bıraktım. Hemen salatamız sönmesin diye. Daha sonra burada bir yemek kaşığı dolusu nar ekşim var. Onu da katıyorum. Bu salatada kuzu kulağının ekşisi, nar tanelerinin, nar ekşisinin, limonun ekşisi hepsi ayrı bir aroma verecek. Şimdi belli bir miktarda nar koyuyorum. Cevizlerimi de şöyle doğradım. Bunun miktarını da siz daha fazla yapabilirsiniz. Zeytinyağımı katıyorum. Bakın böyle büyük bir kaşıkla üç kaşık dolusu koyuyorum. Göre katabilirsiniz. Bunları güzelce harmanlıyorum şöyle. Evet, pancar salatamız da hazır. Niye pancar salatası dedim? Pancar daha çoktu. Gerçi diğer malzemeleri de bol ama yine de pancar ağırlıklı. Bakın rengiyle, kıvamıyla.
Evet, iki salatamız da hazır. Deneyecek herkese afiyet olsun diyorum. Denemenizi de tavsiye ediyorum. Et yemeklerinin yanında, yani her türlü kısır, mercimek köftesi, çiğ köfte, onların yanında da gayet güzel yakışan salatalar, tek başına yenebilen, sağlıklı, lezzetli. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla, mutlulukla kalın.